Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber polis eşyalarını aldım. Saat. Burası şey yapalım. Bu da arkadaşlar polis kimliği. Gördüğünüz gibi polis kimliği.
Benim de.
Polis. Bunu buraya bırakalım.
Böyle ses çıkartıyor arkadaşlar.
Telsiz. Bunu arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar böyle ses çıkartıyor. Çık çık. Neyse arkadaşlar, şimdi onları bunu denedim. Şimdi bunu deneyeceğim.
Hasip.
Şimdi buradan çıkarıyoruz arkadaşlar. Şuradan.
Yeter ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkarttım. Şimdi elime takacağım.
Ya. Versene.
Bir dakika.
Dur ben sana takayım. Şöyle takıyorsunuz.
Dur arkadaşlar da gösterelim. Neyse.
Bu büyük saat değil mi sen?
Sen şimdi yap böyle böyle çektir çektir.
Tamam.
Tamam hadi.
Bir, bir, iki. Dur.
Bir dakika gidiyor ya. Neyse arkadaşlar görün. Gördünüz. Şöyle yapıyoruz ya, olmuyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar olmuyor gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar e, şey de vardı.
Ama böyle.
Ne vardı? Düdük vardı arkadaşlar. Öttürüyordu. Şimdi şimdi herkes şey denedik.
Dur bir göstereyim.
Heh.
Bakın dedik.
Heh. Benim düdüğüm buradaymış. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar. Şimdi hemen bunları giymeye geçelim. Hadi. Hop.
Çükülmüştü, bükülmüştü, çükülmüştü, bükülmüştü. Uzaklara gidelim babam da istersen konuşayım babam. Uzaklara gidelim, gidelim.
Uzaklara gidelim babam da istersen konuşayım. Hadi gidelim. Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim babam da istersen konuşayım babam da uzaklara gidelim. Gidelim. Uzaklara gidelim babam da istersen konuşayım babam. Gidelim. Gidelim. Artık gel.